Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum, her şey söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum, anlatamıyorum. Duyuyorum, anlatamıyorum.
Sen artık içimden hiç gelmiyorsun. Bu yakan bir araya hiç gelmiyor mu? Doğruyu söyle, merhamet arada bir olsa da kalbine gelmiyor mu? Sana kapanan kapıları zorluyordu. Bunu ben hariç herkes anlıyordu. Bana sönen ay sana parlıyor mu? Yüreğin varsa sanmıyorum. Ellerin en büyük zemheri. Bana uğrayan aşk sana neredeydi? Nasıl olur bir çift kör gözün bütün attığı kurşunlar hep bana değdi. İçim hep fırtına, dışım bahar, hiç tükenmeyen bir kışım da var. Yorgunluğum 50'ye dayandı, oysa ki 25 olmuş yaşım daha.
Ölürüz diye mi üzülüyoruz? Ne ettik, ne gördük şu fani dünyada? Kötülükten gayrı. Ölünce kirlerimizden temizlenir. Ölünce biz de iyi adam oluruz. Şöhretmiş, para hırsıymış. Hepsini unuturuz. Hepsini unuturuz.
Kararmış hayatım için gibi ama senin için diyeceğim için biri. Bir de sarsın seni gelip içim biri. Bana diyor hadi kalk kardeşim diril. Kimi güler halime, kimisine ders. Sana çıkan yollar bana hep ters. Acım ağır geçerdi, huzurum tez. O sokaklarda fuzuli gez. Ellerim tütünden sapsarı. Biraz da dışı oldu kapsamım. Sen kalbine sokmadın aslanı. Bir de davet ettin iti çakalı. Olsun. Bir sigara da buna yakarım. Yakarıştan görür Mevla yananı. Gel yanalım. Nasıl olsa bu ateşi ben arladım. Merak etme ben toparlarım. Hep dağıttığın gibi toparladım. Sana koşarken artık topallarım. Sen az desem ben çok anlarım. Şu kalbe bir gün dokunmadın. Olsun zaten dokunmadı. En güzel raflara dizdim ama nasıl bir kitapsan okunmadı. Şaka gibi ama hiç gülmedim. Şu kalpte yanan hiç sönmemiş. Bir gün olsun gül yüzü görmedim. Şu surata mutluluk inmemiş. Bana kaybettiğim gülüşümü ver. Zaten sana hiç yer etmemiş. Ruhuna dokunmaz hiç kimse. Kalbini kötülük kenetlemiş.